Selamlar. Evet. Beklediniz, istediniz. Special Edition için yok mu dediniz. Buldum. Güzel bir derledim, toparladım. Ortaya güzel bir şey çıkardım. Hem de sizi yormadım. Küçük şey var ama her şeyi düzeltiyor be abi. Her şeyi. Her şeyi düzeltiyor. Oyununuz çöküyorsa imkanı yok, bu paketten sonra çökmeyecek. Güvenin bana. İmkanı dahi yok. Yani o konuda bana emin olabilirsiniz. Çünkü bu paketi ben kendim kurup test ettikten sonra ben bile oyuna başladım. Devam edeceğim zaten. Save'im vesaire duruyor. Bu paketle birlikte bir save yaptım. Save'i bir köşeye attım. Mükemmel bir fix pack. Daha güzel bir fix pack olamaz dostlar. Harika yani. Bunu beğenmeyip paylaşmamak, yani daha bence izlemeden beğenip paylaşıp abone olmalısınız ya falan diyormuşum değil mi? Şimdi dostlar istediğiniz, dün bir arkadaşla yorumu özellikle yaptı. Dedi ki ben oynayamıyorum dedi. Çok çöküyor dedi. Special Edition ne yapacağım dedi. Ben de evet dedim ya, Special Edition daha kötü aslında. Şimdi bazı insanlara, gruplara sorduğunuz zaman dostlar, Legendary Edition mı? Daha doğrusu Old Rip eski ismiyle Special Edition mı diye sorduklarında abi Special Edition yani yapıldığı için hayır abi, Special Edition'ın o kadar çok bug'ı var ki bu fix'e zaten anlayacaksınız ne kadar bug olduğunu. Biz CACP, daha doğrusu Skyrim Anti-Crash Project için 5 tane veya 6 tane mod indiriyorduk. Fakat SSEF yani ben bu şeyi derlerken 1 GB'ı aştı. Yani söyleyeyim size, gerçekten 1 GB'ı aştı. Her şeye çünkü bir çomak sokmuşlar. Her şeye bir çomak soktuğu için Bethesda mecbur yine bir şeyler hatalı olmuş. Ama çözeceğiz, düzelteceğiz. Güvenin bana. Yani en az bir 80-90 saat problemsiz oynayacağınıza ben garanti verebilirim. Ama bir daha açıyorsunuz direkt çöküyor falan filan. Olabilir öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar şöyle şurada zaten bu linki göreceğiz. Şöyle hemen girişimizi yapalım şeye. Bu Steam linki. Yani Steam'in oraya koymamın sebebi de var dostlar. O Steam'de ya oraya Steam şeyini koyuyorum ki oradan Steam'den hem oylayın, hem beğenin, hem de ekleyin yani favorilerinizi. Çünkü onu yaptığınız zaman öne çıkıyor. Şimdi kurulum kısmına geçmeden önce ben demişim ki hani düzgünce cart edin, curt edin falan filan falan. Bunları geçiyoruz. Şimdi sıkça sorulan soruları ben önceden bitireyim ki bunu bir aradan çıkaralım. Çünkü soracaksınız yine yorumlarda ama yine söyleyeyim. Şimdi fix paketi Türk klasik soru. Fix paketi Türkçe yama ile uyumlu mu? Değil.
Komple çünkü büyük bir paket. Ya büyük değil ama 1 GB paket. Ha, öncesinde ne yaparsın? Fix paketini kurmadan önce Türkçe yama kurarsın. Onun üstüne kurarsın. Büyük ihtimalle çalışmaz. Ya da sonrasında Türkçe yama kurarsın. Yine büyük ihtimalle çalışmaz. Niye diye soracaksın. Çünkü Mod Organizer kullanıyoruz. Zaten Creation Kit işte nasıl desem Workshop'taki Steam Workshop'ta herhangi bir şeyiniz varsa boşu boşuna kurmayın. Çünkü onların hepsini silmeniz lazım. Demişim ki hali hazırda soru şu. Hali hazırda oyunum sevi modlu kurulumu mevcut. Üstüne kurabilirim. Hayır dostum, kuramayacaksın. Kompleden Skyrim'ini kaldıracaksın. Hiçbir şekilde mod olmayacak. Workshop'ta hiçbir şekilde mod kalmayacak ya da Creation Kit'ten mod indirmeyeceksin. Pure, saf Skyrim, Vanilla Skyrim'i kuracaksın ve beni bekleyeceksin. Daha doğrusu bu videoyu izleyeceksin. Üstüne kurulum yapamazsın. Ha pardon. Bu mod pack'i, daha doğrusu fix pack'i kurduktan sonra kurulum yapabilirsin. Hatta ben onu da göstereceğim. Ama şöyle, oyunum Special Edition versiyonu değil. Yanlış geldin. Senin yerin burası değil. Zaten ben onu paylaşmıştım. Şurada zaten linkimiz var. Oyunum orijinal değil. Yardımcı olamayacağım. Denemek istiyorsan dene. Olmazsa benim yapabileceğim şey yok. Diyelim ki paket kurdum ama yüklemek istediğim bir bazı modlar var. Dediğim gibi evet, yani bu modlar varsa onu şey yapacağım. Zaten videoda da göstereceğim ki göstereceğim diye gösteriyorum, yazmışım orada. Şimdi daha önce modlama deneyimim olmadı. Ne yapacağım? Abi, yani olsaydı güzel olurdu bu şey için. Çünkü biraz karmaşık ola gelebilir senin için. İngilizcen varsa şey çok da zorlanmazsın zaten. Sıkma canını. Ön gereksinimler var paketi kurmadan önce. Ama ön gereksinimleri yapmadan önce de bir ön gereksinim durumu söz konusu var. Onu hemen göstereyim size dostlar. Şimdi Skyrim kurduğunuzda yapmanız gereken iki şey var. Şuraya geleceksiniz. Skyrim Special Edition sağ tıklayıp özellikler diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar oyun içi Steam arayüzünü burada kapatmanız lazım. Bu bir. Güncellemelerde şuradan oyun sadece çalıştığında güncelleştiri seçmeniz lazım. Bu iki. Oyun içi hiçbir şekilde Creation Kit'e giriş yapmıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Daha sonra ne yapacağız? Şunu yapacaksınız. Belgeler kısmına geldiğinizde My Games kısmında bakın burada Special Edition yazar. Bunu böyle yok ediyorsun. Gitti. Bunu siliyorsun. Bakın sildim. Sildikten sonra ne yapıyorsun? Geliyorsun bir kere defa Skyrim'e tıklıyorsun dostum. Skyrim'e tıkladın mı? Burada cart etti, curt etti falan etti, filan etti. Options'a böyle bir bakalım. Var mı problemimiz yok. Ok dedik. Exit deyip kapattık. Şimdi bir arkadaşım oynuyormuş. Kim oynuyor? Ardaz diye bir dostum oynuyormuş. Normal versiyonunu. Şimdi bunu hallettik. Ne yapacağız şimdi buradan sonra? Onu da hemen geçeyim. Şimdi ön gereksinimlerimiz var. Bazılarını birlikte yapacağım. Bazılarını stack yapacaksınız mecbur. Şimdi Visual C++ Redistributable Runtimes var. Bunu ben de kuracağım. Ben de bir güncelleme atayım. April güncellemesini yapmadım. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Burada bir programımız, şeyimiz var, sitemiz var. Şuradaki download'a tıklıyoruz. Bu bütün runtime'ları yüklememiz lazım. Buradan bir server seçelim. Yüklendi. Güzel, harika. Bunun inmesini bekliyoruz. Ben de o sırada müsaadenizle Şimdi hemen bir kurulum cartı curtu olsun. Server load %11 maşallah. Keşke diğer ne Hollanda'yı ise. Klasörü aç dedik dostlar. Klasörümüz açıldı. Ne var burada bakalım. Aynen. Şimdi şöyle şunu gelip sağ tıklayıp artık WinRAR veya 7-Zip klasörü ayıklıyoruz bu dostumuzu. Daha sonra Visual C'yi açıyoruz. Bakın burada Install All Bat var. Bu Install All Bat'e tıkladık. Bu zaten size evet hayır soracaktır. Ben de o şu an kapalı. Video çektiğim zaman kapatıyorum. Çünkü videoya problem çıkarıyor. Yavaş yavaş bu yüklensin dostlar. Birlikte zaten göreceğiz yüklenme kısmını. Evet, sizler nasıl yapıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Var mı hayatınızda değişen diyeceğim ve zaten kapanmadayız. Ama bu video size çok iyi gelecek. İşte bu da biz Redistributable yüklüyoruz. 2005'ten 2020'ye 21'e kadar olan. Ne işe yarıyor diye anlatamayacağım. Çünkü çok işe yarıyor. Sadece oyunlar için değil, belki başka programın library'lerini yüklüyor ve o library'ler sayesinde oyunlar vesaire çalışıyor. Kısa yani özetin özetinin özeti bu oluyor yani. Yoksa çok daha anlatırım size ne olduğunu, merak etmeyin. Burada güzel güzel kurulumlarımızı yapalım. Oh. Bakın ben güncellememişim. Bunu gösteriyorum size. Bayağıdır güncellemiş oldum sizle birlikte. Ama diğer 2-3 tane şeyi ben büyük ihtimalle yapmayacağım. Çünkü onları dün yaptım mecburiyetten. Şimdi ne yaptık? Geri geldik. Kapatalım bunu. Ne demişim? .NET Framework 3.5, 3.5, 3.5 ve 4.8. Arkadaşlar şöyle yapacağız bunda. Denetim masasına giriyorsunuz. Denetim masasını açıyorsunuz. Buradan programları seçiyorsunuz ve Windows özelliklerini aç veya kapat diyorsunuz. Şimdi burada ne yapmanız gerektiğini size net bir şekilde anlatacağım. Bakın ben ikisi de seçili. Siz de bu şekilde tek tek seçiyorsunuz. Önce seçiliyse dokunmayın. Seçiliyse sıkıntı yok. Seçiyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yükleniyor. Kapatıyorsunuz. Sonra 4.8'i seçiyorsunuz. Tamam diyor. Yükleniyor. Kapatıyorsunuz. Daha sonra şu eski bileşenlerdeki Direct Play'i de seçip yükleyip kapatın. Tamam deyin. Çıkın arkadaşlar. Daha sonra bilgisayarınızı bir kere restart atın. Geri dönelim. Ne demişim dostlar? SDK ve Runtime. .NET Framework'ün 5.0'ı geçen yıl çıktı. Bunu da şurada hemen gördünüz. Bakın bir adet SDK, bir adet de Runtime var. Bu ikisi normal oyun kurar gibi, daha doğrusu program kurar gibi ikisini indirip kuruyorsunuz. Daha sonra tekrar bir restart atıyorsunuz bilgisayarınıza. Mutlaka yapmak zorundasınız, yoksa paketi yapamazsınız. Zor değil, bakın çok basit. İki tane basit şey. Nasıl mesela bilgisayarınıza Chrome yüklüyorsanız işte ya da ne bileyim belli başlı şeyler WhatsApp vesaire web vesaire yüklüyorsanız, Steam nasıl yüklüyorsanız aynı şekilde indireceksiniz tıklayarak .NET SDK'yı ve Runtime'ı kuracaksınız. Bitti. Daha sonra ne kaldı? Java. Zaten Java bilgisayarınızda yoksa büyük bir Problem var demektir bilgisayar kullanımınızla ilgili. Java'ya geliyorsunuz. Şuradan onaylayın, indirme işlemini başlatıp deyip Java'nızda kuruyorsunuz. Tekrardan bilgisayarınıza küçük bir restart atıyorsunuz. Şimdi geldik mi? Geldik. Burada paket var. Burada indir demişim. İndire şöyle tıklıyoruz. Bakın bizi Drive Google'a attı. Ya geçen gün kendime de şey dedim ya, Drive'dan yer alayım dedim böyle bir iki terabayt. Bakmaz olaydım yani. O fiyatlar ne? Aman Allah'ım, aman yarabbim. Dolar euro bazında olduğu zaman. Ön izlenemedi. Şuradan veya şuradan indire tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz. İndirdiğinizi varsayalım. Güzel, harikasınız. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Geldik. O bölüme geldik mi diye soracaksınız. Evet geldik. Şimdi yerel disk C'ye gireceksiniz dostlar. Girdiğinizi farz ediyorum. Biz ne indirmiştik? Şunu. Bakın bu paketi indirdik. S.S.E.E.F diye. İçinde SMFT, SMF, EFT, FT vesaire vesaire. Benim derlediğim 3 GB'mış, 2 GB değilmiş. Bir basic bir fixpack var. Bu fixpack'i şimdi şöyle hemen şu C'ye bakın atıyorsunuz. Bir dakika içerisinde bu zaten geçecek. Güzel bir paket, hoş bir paket. Çok güzel derledim. Çok problemsiz derledim. Sizin için güzel şeyler buldum. Bunun kurulumunu bekleyelim. Bakalım durumlarımız ne olacak. Ya bu videoyu büyük ihtimalle problemsiz yaptıktan sonra ve oyununuzu açtıktan sonra yani bana şükredebilirsiniz ya. Çok büyük teşekkür. Yani para teklif bile edebilirsiniz. Hayır deme falan diyormuşum. Evet, şimdi birlikte çözelim bu işi. Nasıl yapacağımızı görelim. Yavaş yavaş 40 saniye falan kaldı. Evet dostlar. Hayatınız nasıl diye sorayım. Siz de yorumlara yazın falan diyormuşum. Bir an önce size bu kısmı göstermek istiyorum. Durdurmak istiyorum videoyu ama durdurup başlattıktan sonra bilmiyorum. Videolar mesela ben izliyorum böyle paylaşmadan önce. Çok şey geliyor nasıl desem. O an sanki böyle muhabbet etsem çocuklarla, arkadaşlarla, sizlerle vesaire daha bir hoş mu olur diye düşünüyorum vesaire. Bu dönemde çok böyle hani evde tıkıldığımı hissediyorum. Özellikle son 1,5 aydır. Ben spora vesaire başladım, herkes daha her şey daha iyiydi. Spora falan başladım. 1,5 ay, 2 ay spora gittim. Ama işte sağ olsunlar o da çok sürmedi. Evet. Nerede kaldık? Bitiyor. Güzel. Harika. Şimdi bunu attık. Tabii bu işlem de var değil mi? Ekstranın ekstrası.
Wow. Hadi bakalım. Şimdi ne yaptık? Gel buraya bir yenile diyelim de yerini bulsun. Aynen. Şuraya girdik dostlar. İlk defa geçtik. Şimdi ilk ne yapacağız? Onu söyleyeyim. İlk yapmanız gereken şey. Bakın burada Game Folder Files var. Bunun içini açıyorsunuz. Hepsini seçip CTRL C yani kopyalıyoruz bunları. Skyrim Special Edition içine yolluyoruz bu arkadaşlara ve hedefteki dosyayı değiştiriyoruz. Aynen öyle. Hepsini değiştiriyoruz ve geri çıkıyoruz. Çıktık. Harika. Geldik SMFT'ye. Şimdi ilk ne yapacağız? İlk ne yapacağız? Bakın şurada Tools var. Tools. Burada BadIni var. Kullananlar bilir. Kullanmayanlar için de hemen zaten birlikte görüyoruz. BadIni'yi açıyoruz dostlar. Bu BadIni'yi açıp. Buradan oyun kısmından Special Edition'ı seçiyoruz. Bakın yükleniyor. Şimdi burada Setup var. Setup'a geldik. Buradan kendi oyununuzun yerini vesaire seçebilirsiniz. Şurada işte Game zaten belli. Game Path'i seçin. Yani kendi oyununuz eğer bu benimki gibi değilse buradan seçin zaten. Daha sonra Mod Organizer dediği bir yer var. Mod Organizer tıklayıp Browse diyoruz dostlar. Browse dediği yerde C'ye geliyoruz. Daha doğrusu benimki şeydi yani Mod Organizer aynen C'ye geliyoruz. SMFT'yi C'ye koyduk. Buradan Mod Organizer seçip aç diyoruz. Daha sonra bakın burada IniPath var. IniPath'ten gelip ben Nemesis kullanacağım. Siz No Nemesis seçebilirsiniz veya Finis kullanmayı biliyorsanız Finis de seçebilirsiniz. Veya abi ben de Finis'le Nemesis'le işim olmaz diyorsanız siz No Finis Nemesis seçebilirsiniz. O kısmı da anlatacağım zaten. Çok basit bir şey. Ben Nemesis seçiyorum. Bundan sonrası hem Nemesis hem de No Nemesis olarak anlatıyorum. Finis kullanmayı bilenler Finis kullanabilir. Sıkıntı değil. Nemesis'i seçtim. Tamam dedim. Tekrar tamam dedim. Kapanıp açılacak. Buna da evet diyorum ve yolluyorum arkadaşı. Tekrar açıldığında bakın Basic kısmından dostlar şu kısmından preset'ten kendi bilgisayarınızın durumuna göre seçiyorsunuz. Çok iyiyse ultra, işte ise high, işte benimki gibi ise low veya medium veya çok kötüyse poor seçebilirsiniz. Ben medium seçiyorum. Bakın şurada bir şeyler dönüyor. En son burada video settings have been set for Bettini medium quality diyoruz ve save and exit dedik. Burada bir şeyler döndü. Bitti. Şimdi nereye dönüyoruz? Buraya dönüyoruz. Şimdi geldik buraya. Mod Organizer'ımızı açıyoruz. Açıl susam açıl. Evet, Skyrim Special açacağız. SSEEF. Hey, çok güzel yapmış. Falan filan değil mi? Arkadaşlar bunu açtığımızda şimdi bu kısmı size anlattığımda öncelikle ben dediğim gibi Nemesis kullanıyorum. Buradan Nemesis'i açacağım. Nemesis'i kullanmak isteyenler benimle yapabilir. Finis kullanmayı bilenler Finis kullanabilir. Hiçbir şey kullanmıyorsanız bekleyin. Hiçbir şey yapmayacaksınız siz. No, hani no Finis Nemesis yazıyordu ya. No Finis Nemesis seçeneğini seçenler şöyle yapacak. Onu da göstereyim. Şimdi buradan biz ne dedik? Ben Nemesis kullanıyorum dedim. Mesela ben abi Finis kullanmak istiyorum diyen buradan Finis'i veya No Finis Nemesis seçecek. Ben Nemesis kullanıyorum. Siz oradan seçiminizi yaptınız. Örneğin ne dediniz? Ben abi hiçbir şey kullanmayacağım dediniz ve No Finis Nemesis seçtiniz. Bekle kardeşim sen. Ben burada işimi yapacağım. Önce Nemesisçilerle işim var. Nemesis seçtin. Şuradan Nemesis'i seçtin. Run dedin. Bakın burada sana bir şeyler dedi. Sizde olmayabilir. Registry, registry. Yes diyorum. Geçiyorum burayı. Şimdi karşıma çok güzel bir şey gelecek. Şimdi benle birlikte Nemesis kullananlar abi önce Update Engine diyorsun. Bu Behavior Engine'ini bir güzel güncelleyeceksin. İlk işin o. Hiçbir şey seçmeyenler dediğim gibi bekleyecek. Bu kısmı izleyebilir, atlayabilir. Kendileri bilir. O hiçbir şey diyemem. Ya da Finis kullanmayı bilenler Finis kullanabilir ama Nemesis kullanmanız herkes için tercihimdir. Nemesis'i kullanın dostlar. Şimdi çünkü dediğim gibi biz burada fix yapıyoruz. Yani burada bir şey atlamayın. Tavsiyem kullanmanızdır. Bu update engine işi bir önce hallolsun da. Şimdi ne dedi bana? Dedi ki update engine update complete dedi. 41 saniye mi aldı dedi. Versiyon kodunu verdi. Şöyle şunu küçültebilir miyim dostum? Teşekkür ediyorum. Daha sonra Launch Nemesis Behavior Engine'e tıklıyorsun. Burada da animasyonları bir güzel tarıyor. Tarasın bakalım neler olacak. Aynen burada yavaş yavaş işini halledecek o. Haydi bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar hani Nemesis kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ya bazı ekstra animasyonlarımız vardı. Onları ekledik fix olsun diye. Oyun içi bir şeyler düzelsin diye. Size de tavsiyem dediğim gibi Nemesis kullanmanız. 10 defadır söylüyorum zaten. Şimdi bir an önce bitti arkadaşlar, şey göstereyim. Gördünüz bitti dostlar, tamam mı? Buradan sonra ne yapıyoruz? Bunu böyle bir güzel kapatıyoruz. Şimdi bundan sonraki kısmı herkes için. Dediğim gibi No Nemesis veya Finish seçenler için de geçerli. Bundan sonraki kısmı herkes için arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Buradan Synthesis'i gelip açıyoruz. Şimdi karşımıza bir program çıkacak. O programla ilgili size birkaç şey söyleyeceğim. Çok önemli. Karşınıza ilk olarak bu şekilde gelmiyorsa, .NET'ten bahsediyorsa benim başta size anlattığım şeyleri yapmamışsınızdır. Görmezden gelmişsinizdir. Abi olur olur falan demişsinizdir. Direkt bu ekran gelmişse ve şurada bir arkadaş dönüp duruyorsa bekleyin. Birlikte bekleyeceğiz. Burada size gösterecek zaten.
Dediğim gibi bakın geldi bu arkadaş, run şeyi geldi. Bakın böyle hepsi seçili olacak. Burada zaten versiyon bilgiler, cartlar, curtlar vesaire var. Buradan run'ı seçiyoruz. Burada bir compiling işlemi gerçekleştiriyor. Patchliyor daha doğrusu ya da compile diyor. Burayı da bekliyoruz. Zaten kısa sürecek, çok uzun sürmeyecek. Bitti. Şu an diğerine geçti. 16 saniye sürdü. Ama sırada bazen durdurabiliyorum bu videoyu çok uzun sürmesin diye ister istemez. Bu da aynı şekilde o kadar sürecektir. Harika. Bakın ne dedi? Completed dedi. Burada da complete dedi. Bir problemimiz yok. Ne yapıyoruz? Kapatıyoruz dostlar. Peki şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar eğer download, text gen vesaire bunları hiç kullanmışsanız hayatınızda ya da body slide bunları kullanabilirsiniz. Size bunun özgürlüğünü tanıyorum. Ama abi ben kullanmadım onlar ne öğret dersen bu video onun videosu değil. Üzgünüm dostum. Çünkü onlar biraz uzun işlemler sürüyor. Onun için yani kullanmayı biliyorsanız zaten siz benim ne demek istediğimi biliyorsunuzdur. Şimdi bitti bu arada. Evet. 81 adet fix modumuzu kurduk. Ne yapacağız? Bakın burada SKS yazıyor. SKS'yi tıklıyoruz. Daha sonra şunu desktop'a yolluyoruz. Oyunu bununla açıyoruz ve desktop'a yolladığımız, masa üstüne yolladığımız SKSE versiyonunu açıyoruz. Steam'le açmıyoruz veya oyunun kısa yolunu açmıyoruz. Anladınız mı dostlar? Bence anladınız. Hadi gelin birlikte bir küçük teste çıkalım. Umarım problem çıkmaz. Başta bu arada açılma kısmı çok uzun sürebilir. Bunu söyleyeyim, gerçekten çok uzun sürebilir. Başta çünkü ilk şey olduğu için ben de uzun sürecektir büyük ihtimal. Sizde uzun sürmeyecektir de. Yaklaşık bir 30 saniyeme kadar alabilir. O saniyede ilerletebilirsiniz videoyu. Evet, geliyor yavaş yavaş. Wow. İşte bilgisayarınızın idarelik olduğunu şey yapıyor. Öyle oluyor.
Olur gibi he? Geldi. Çok güzel. Problemimiz yok gibi duruyor. Tabii şu an sizde büyük ihtimalle ne gözüktüğünü tam olarak bilmiyorum. Çünkü yavaş. Aynen, bu gayet güzel. FPS'te bende sıkıntı gözükmüyor şu an. Sizde nasıl bilmiyorum ama bende problem oldu. Ne oldu? Video kaydı olduğu için şu an sıkıntı çıktı. Güzel. Hadi bakalım. Bir yükleme bekleme işlemi var. O olsun. Harika geldi. Bu da kötü değil. Evet. Ne diyorum? Bir birlikte görelim. Derdimiz neymiş? Ya başlangıç şeyde başlamıyor bu arada. Onu da söyleyeyim dostlar. Yani normal at arabasında başlamıyor. Burada kendi karakterinizi yaratıyorsunuz. Hemen ararlayayım. Enter. Kendi karakterini yarattıktan sonra Kankileito. Tamam mı? Burada Mara statü var. Ama gözükmüyor bende. İşte dediğim gibi. Daha yüklenmemiş. Ama bekleyeceksin biraz. Şu sol yukarıda bakın bir menü falan diyor. Sizde orası gözüküyordur büyük ihtimalle. Ben de işte arkada çok fazla şey çalıştığı için sıkıntı çıkarıyordu. Olur gibi. Evet, şimdi buraya geldim. Buraya tıklıyorsun. Bakın eğer abi ben normal başlamak istiyorum, bunlar ne bilmiyorum dersen geleceksin abi. Bakın şurada Vanilla Start var. Vanilla Start'a tıklıyorsun. Tamam mı? Daha sonra da yallah yatağına. Aynen öyle işte dostum. Öğrendim bence ya. Zor bir şey değil, değil mi? Gayet basit aslında. Yarım saate yakın her şeyi düzelttik. Bakın ben bile oyunu medium ayarlarda bu bilgisayarda problemsiz bir şekilde sizlere gösterebiliyorum diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, Bethesda Game Studios Unga Bunga. Clasico, El Clasico. Present Skyrim. Elder Scrolls 5. Bu gayri. Helal mıkı. Abi geldi. Geldi adam geldi. Oo, akşam mı? Oo. Gördünüz dostlar, problem var mıymış? Yokmuş. Ne yapıyoruz abi? Ben çıkışımı yapayım da. Bu kadar. Beğendiniz mi? Sevdiniz mi? Hoşunuza gitti mi? Oyun nasıl? Ha? Bence bir teşekkürü hak ettim be. Bir beğeni, like, abone hak ettim. Hadi hadi kendinize bakın. Görüşürüz. O Steam'den rehberi oynamayı unutmayın. Tamam, hadi bay bay.